Geldik zarf ailesinin asıl sapık bireyine, miktar zarfları. Ya niye asıl sapık bu? Ya bundan öncekileri hatırla. Durum zarfları fiil ve fiilimsilere geldi. E zaman zarfları da fiil fiilimsilere. Yer yön zarfları da fiil ve fiilimsilere geliyor. Miktar zarfları hepsine birden geliyor. Nefes alsın yeter. Fiillere gelir. Fiilimsilere gelir. Sıfatlara gelir. Yetmez bir de kendi türüne gelir. Asıl sapık o yüzden bu. Nefes alsın yetiyor. Şimdi miktar zarfı olduğuna göre ne kadar sorusuna cevap verecek ama sorulara güvenmek yok. Sorulara güvenme. Daha önce zaman zarflarında da uyarmıştım. Mesela sınava çok çalışıyor. Ne kadar çalışıyor? Çok çalışıyor. Tamam, miktar zarfı. Başka bir soru sor. Nasıl çalışıyor? Çok çalışıyor. Nasıl sorusuna da cevap veriyor. Ben şimdi nasıl sorusuna cevap veriyor diye gidip de durum zarfı mı diyeceğim? Hayır. Çok sözcüğünün kullanılma amacı ne? E bu işin yapılış biçimini mi söylüyor yoksa yapılış miktarını mı söylüyor? Miktarını söylüyor. O zaman miktar zarfıdır. Ve burada fiile geldi arkadaşlar. Bakın fiili niteledi. Sınavı çok çalışan kazanır. E burada da fiilimsiye geldi. Ya tamam yeter, doyduk. Fiil, fiilimsi örneklerine doyduk. Bir sürü örnek yazdık şimdiye kadar. Bak, bundan sonraki örneklere dikkat. Adam çok güzel konuştu. Konuşmak fiil. Nasıl konuştu? Nasıl konuştu? Güzel mi, çok güzel mi? Güzel. Bak acele etmeyin. Güzel. Zarf. Ne kadar güzel? Çok güzel. Yine zarf. Bak ne oldu? Zarf zarfa geldi. Sapık iş başında. İşte sapık iş başında dediğimiz durum ilk defa karşımıza çıkıyor. Nasıl konuştu? Güzel konuştu. Ne kadar güzel? Çok güzel. Zarf zarfı niteledi. Bunlar da acele etmeyin. Özellikle miktar zarflarında geriye doğru adım adım tek tek gideceğiz. Yani şöyle bir risk var. Aşağıdakilerden hangisinde birden çok zarf vardır sorusunda nasıl konuştu? Çok güzel konuştu deyip burayı birleştirir geçersen orada göz göre göre soru gider. Dikkat edin buna. Nasıl konuştu? Güzel konuştu. Ne kadar güzel? Çok güzel. Tamam. Hadi bu sapık mapık bir şekilde akılda kalır. Kafedeki çok güzel kız dikkatimi çekti diyor. Bak şimdi şurayı silelim. Kız isim. Nasıl kız? Güzel mi? Çok güzel mi? Bak doğru karar ver. Güzel. Sıfat. Ne kadar güzel? Çok güzel. Miktar zarfı. Bak zarf sıfata geldi. Sıfat isme geldi. Zarf sıfata geldi. Bak sıfat gibi durmuyor mu çok sözcüğü? Sıfat gibi duruyor. Bu sözcüğün, çok sözcüğün sıfat olabilmesi için neye gelmesi lazım da? İsme gelmesi lazım. Peki burada çok kız anlamı var mı? Yok. O zaman sıfat olamaz. Buradaki çok kızın miktarını mı bildiriyor, güzelliğin miktarını mı? E, güzelliğin miktarını bildiriyor. E, güzelliğin miktarını bildiriyorsa, yani sıfatı derecelendiriyorsa zarftır. Bu kadar.
Bak diğerlerine baktık. Az yemiş, daha hızlı internet. Bak internet isim, nasıl internet? Hızlı internet. Sıfat, ne kadar hızlı? Daha hızlı. Miktar zarfı. Çokça okumuş fiilimsiye geldi. Biraz dinlenmiş fiilimsiye geldi. İlginç konu. Bak konu isim. Nasıl konu? İlginç konu. Sıfat. Ne kadar ilginç? Oldukça ilginç. Yine miktar zarfı. Ne yaptı? Sıfatı derecelendirdi bu defa. Pek anlamadım diyor. Fiile geldi. Fazla düşünmeden fiilimsiye geldi. Gibi gibi örnekler. İşte az, çok, daha, biraz gibi örnekler. Bu fiil, fiilimsi, sıfat veya zarflara geldiğinde miktar zarfı oluyor. Burada daha sözcüğüne dikkat edin. Daha sözcüğüne dikkat edin. Zaman kazanabiliyor. Yani zaman anlamı kazanabiliyor. Mesela şimdi daha çok çalışmam gerekiyor. Çalışmak fiilimsi. Ne kadar çalışıyor? Çok çalışıyor. Miktar zarfı. Ne kadar çok? Daha çok. Yine miktar zarfı. Ne oldu? Bak zarf burada. Miktar zarfıdır. Beklediğim kitapları, kargoların, kar, e, kitapların kargosu daha gelmedi. Buradaki daha sözcüğü miktar mı bildiriyor, zaman mı? Zaman bildiriyor. Henüz gelmedi anlamına geldi. Burası zaman zarfıdır. Dikkat. Bir de bunun ek alma durumu var. Ek alırsa da isimleşiyor. Bak şu eke bak. Dahası, onun dahası, iyelik eki. Dahasını hal eki. E, iyelik ekleri ve hal ekleri neye geliyordu sadece? İsimlere geliyordu. O zaman bu sözcük de isimleşiyor. Bunlara dikkat edeceğiz arkadaşlar. Yani gördüğümüz her daha sözcüğünü atlayıp geçmeyeceğiz. Zaman anlamı kalırsa, kazanırsa zaman zarfı olur. Ek alırsa da isimleşir. Şimdi miktar bildiren sözcükler ismi nitelerse bunu biliyoruz artık. Ya bu hangi sözcük için olursa olsun ismi nitelerse sıfat olur. Fiil fiilimsi nitelerse zarf olur. Tek başına kullanılırsa isim olur. Bak fazla uğraşıyorsun, fiile geldi, zarf. Fazla malzeme isme geldi, sıfat. Fazlası iyelik eki var, hal eki var. İyelik eki ve hal eki neye gelir? İsme gelir. İsim. Bu kadar. Yani bunu zaten biliyorsunuz artık. Bak burada da aynısı. Az gelir, fiile geldi, zarf. Az yemek, isme geldi, sıfat. Ekmeğin azı, bak iyelik eki var, hal eki var. O zaman burası isimdir. Geldik derecelendirme zarflarına. Arkadaşlar derecelendirme zarfları aslında farklı bir zarf çeşidi değildir. Miktar zarfının alt başlığıdır. Şimdi sorularda zaman zaman işte sıfatı derecelendiren, zarfı derecelendiren gibi ifadeler göreceksiniz. Şimdi şöyle bir soru düşünelim. altı tane soruyu tek bir cümlede toplayabilir miyim? Hangisinde bir sıfat veya bir zarf Eşitlik ya da üstünlük ya da en üstünlük bakımından derecelendirilmiştir gibi bir soru. Çünkü bakın üç çeşit e, derecelendirme zarfı. Elbette başka sözcüklerle de derecelendirme yapılıyor ama bizim sınavımızda en daha kadar sözcükleriyle yapılan derecelendirmeler sorulacak. Bunların isimleri var. Eşitlik zarfı, üstünlük zarfı, en üstünlük zarfı. İşte bak soru neydi? Hangisinde bir sıfat veya bir zarf eşitlik bakımından, üstünlük bakımından ya da en üstünlük bakımından derecelendirilmiştir? Şimdi tek tek bu soruları değerlendirelim. Birinci soru. Hangisinde bir sıfat eşitlik bakımından derecelendirilmiştir desin. Hangisinde bir sıfat eşitlik bakımından? Şimdi öncelikle bir sıfatı derecelendirmek demek ne demek? Sıfatın üzerine zarf getirmek demek. Bak şuradaki çok güzel kız örneğimiz vardı ya. Neredeydi o? Yukarıdaki örneği. Ha, çok güzel kız. Sıfatın üzerine zarf getirdiğim zaman ben bu sıfatı derecelendirmiş oluyorum ama derecelendirmeyi yaparken eşitlik bakımından derecelendir dediği için neyi kullanmam lazım? Kadar. Bak şurada. Cennet kadar güzel vatan. Vatan isim. Nasıl vatan? Güzel vatan sıfat. Ne kadar güzel? Cennet kadar güzel miktar zarfı. Bak sıfatın üzerine zarf getirdim mi? Getirdim. Ben bu sıfatı derecelendirdim. Derecelendirmeyi yaparken derecelendirmeyi yaparken kadar sözcüğünü kullandığıma göre ben bunu eşitlik bakımından derecelendirmiş oldum. Başka bir soru soralım. Aşağıdakilerden hangisinde bir sıfat üstünlük bakımından derecelendirilmiştir desin. Ha, demek ki sıfatın üzerine daha getirmemi istiyor. Cennetten daha güzel vatan. Bak vatan isim. Nasıl vatan? Güzel vatan sıfat. Ne kadar güzel? Cennetten daha güzel. Şöyle miktar zarfı. Sıfatın üzerine zarf getirdim. Ben bunu derecelendiriyorum. Derecelendirmeyi yaparken de daha sözcüğünü kullandığıma göre burada üstünlük bakımından derecelendirmiş oldum. Başka bir soru. Aşağıdakilerden hangisinde bir sıfat en üstünlük bakımından derecelendirilmiştir dedi. Bu defa ne yapıyorum? Derecelendirmeyi yaparken en sözcüğünü kullanmam lazım. En güzel vatan. Vatan isim. Nasıl vatan? Güzel vatan. Ne kadar güzel? En güzel miktar zarfı. Bak zarf sıfata getirdim. Ben bu sıfatı derecelendirdim. En sözcüğünü kullandığım için de en üstünlük bakımından derecelendirmiş oldum. Peki bir başka soru yazalım. Bu defa desin ki aşağıdakilerden hangisinde bir zarf eşitlik bakımından derecelendirilsin diyor. Şimdi zarfı derecelendirmek ne demek? Zarfı derecelendirmek, zarfın üzerine zarf getirmek demek. Yani hani şu sapık iş başında dediğimiz durum burada olacak. Ama derecelendirme yaparken eşitlik dedi ya, o zaman kadar sözcüğünü getirsin. Bak buraya, kardeşim kadar çok seviyorum. Seviyorum fiil. Ne kadar seviyor? Çok seviyor. Zarf. Ne kadar çok? Kardeşim kadar çok zarf. Ne oldu bak, zarf zarfa geldi.
Zarf zarfa geldi. Sapık iş başında. Ben bunu zarfın üzerine zarf getirdiğime göre ben bu arkadaşı derecelendirdim. Bu zarfı derecelendirdim. Ve bu derecelendirme yaparken de kadar sözcüğünü kullandım. Hangisinde bir zarf üstünlük bakımından derecelendirilmiştir dedi. Bak seviyorum fiil. Ne kadar seviyor? Çok seviyor. Zarf. Ne kadar çok? Kıştan daha çok. Yine zarf. Zarf zarfa geldi. Sapık iş başında. Sapık iş başında. Peki derecelendirmeyi yaparken daha sözcüğünü kullandığıma göre üstünlük bakımından derecelendirmiş oldum. Ve son olarak aşağıdakilerden hangisinde bir zarf en üstünlük bakımından derecelendirilmiştir? Ne yapacağını biliyorsun artık. Sevmek fiil. Ne kadar seviyor? Çok seviyor. Ne kadar çok? En çok ben seviyor. Bak yine miktar zarfı, zarf zarfa geldi. Derecelendirdik. Derecelendirmeyi yaparken de en sözcüğünü kullandığımız için en üstünlük bakımından derecelendirmiş olduk. Budur. Evet, altta birkaç uygulamamız var, sorularımız var. Bunları da çözelim. Bu dersi bitirelim artık. Kendi türünü niteleyen sözcük. Bak kendi türünü. Bu işi kim yapabilir sadece? Zarf yapar değil mi? Demek ki aşağıdakilerden hangisinde bir zarf başka bir zarfı nitelemiştir diye soruyor. Şimdi direkt doğru cevaba gidelim. Bak geldi fiil. Ne zaman geldi? Yani ne, ne yaptı? Ne kadar geç geldi? Geç geldi. Bak şurası zarf. Ne zaman geldi? Geç geldi. Ne kadar geç? Epey geç. Miktar zarfı. Ne oldu? Bak zarf zarfa geldi. Sapık iş başında. Bu kadar. Diğerlerinde yok. Diğerlerinde yok. Olmayan şeyi aramayalım. Direkt mevcut olan bu gelmek fiil nasıl geliyor ya da ne zaman geliyor? Geç geliyor. Ne kadar geç? Epey geç. Zarf zarfa geldi. Şurada da bir uygulama var. Derecelendirme zarflarını bul. Neyi derecelendirdiğini belirt. Neydi bizim derecelendirme zarflarımız? En daha kadar. Bak kadar, en, en, kadar, en, kadar, en. Bunları bulduk. Neyi derecelendirmiş? Koşmak fiil. Nasıl koşuyor? Hızlı koşuyor. Ne kadar hızlı? Senin kadar hızlı. Ne oldu? Zarfı derecelendirdi. En çok bu elbiseyi beğendim bak. Beğendim fiil. Ne kadar beğeniyor? Çok beğeniyor. Zarf. Ne kadar çok? En çok. Burada da zarfı derecelendirdi. En hızlı ben koştum diyor. Koşmak fiil. Nasıl koşmuş? Hızlı koşmuş. Zarf. Ne kadar hızlı? En hızlı. Yine zarfı derecelendirdi. Bu kadar çok misafir. Bak misafir isim. Ne kadar misafir? Çok misafir. Sıfat. Ne kadar çok? Bu kadar çok zarf. Ne oldu? Sıfatı derecelendirdi.
En çalışkan öğrenci. Öğrenci isim. Nasıl öğrenci? Çalışkan öğrenci. Sıfat ne kadar çalışkan? En çalışkan. Yine sıfatı derecelendirdi. Bu kadar soğuk hava. Hava isim. Nasıl hava? Soğuk hava. Sıfat. Ne kadar soğuk? Bu kadar soğuk. Miktar zarfı. Sıfatı derecelendirdi. En çok bilim kurgu var. Bak en çok bilim kurgu var. Ee, ne, ne yapalım? Bak şöyle. Şurası isim. Ne kadar bilim kurgu? Çok bilim kurgu. Sıfat. Ne kadar çok? En çok. Miktar zarfı. Burada da yine sıfatı derecelendirmiş oluyor. Evet arkadaşlar. Bu dersin de sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.